Arty eğitim setimizin içinde masaüstü şövalyemiz, otuz beşe elli tuval, eserinizin çizim hali, karbon kağıdı, eserinizin orijinal renkli hali, iki adet fırça, akrilik boya setimiz, paletinizle birlikte mail adresinize yollayacağımız eğitim videosu bulunmaktadır. Deneyime gerek yok. Eserinizi video eşliğinde benimle birlikte adım adım tamamlarken fırçayı kullanma tekniklerini, boyaları karıştırıp yeni renkler bulmayı, renklerin birbiriyle uyumunu ve tablodaki hataları nasıl düzelteceğinizle ilgili birçok teknik bilgiyi keyifle öğrenirken bu bilgiler ışığında yeni eserler üretebilirsiniz. Eğitim setiniz üç iş günü içinde kargoya verilir. Satın alma işleminin hemen ardından eğitim videonuzun linki mail adresinize gönderilir. Ünlü düşünür Waldo Emerson'un dediği gibi, her sanatçı başlangıçta amatördür. Bu yeni başlangıçla kendine renk kat.